Lise bitti ve mezuna kaldım. Bu defter ve hapşuracağım şimdi. Şu iki defter liseye geçtiğimde ilk aldığım iki defter. O zamanlar bir krizin içindeydik maddi olarak. Ve ben sadece liseye iki tane yeni defter alarak başlamıştım. Artık defterleri kullanmıştım. Ya bu defterleri incelerken içinde birçok notlar. Bu boş, yarısını kopardım çünkü. Bu defterimi çok seviyordum. Konu çok sapacak. Bunu işte 9'a geçerken ki yazın yaptığım stickerlar. Neyse. Bu benim edebiyat defterim. Hatta ilk sayfası koptuğu için çok üzülmüştüm. Bantlamıştım yani. Şu kalemleri çok seviyordum. Şu an şu kalemlerden üretiliyor ama dışı istediğim gibi değil. Yani tutması güzel değil. Bir baktığımızda her yeni bir şeyde Sümeyye yeni bir kalem kullanmış. Bakın çok güzel. Yani o zaman hayatı seviyordum. Ya şuna bak ya. Kim renkli renkli yazar ki? Yaşamak şakaya gelmez. Yani şuna bak. Ne ya? Bir tane şarkı yazmış. Ya o kadar ağlayacağım şimdi. Buradan sonrası pek de şey değil. Gelin size bakın ne göstereceğim. 2021'de yazdığım kompozisyon ödevi. Mavi renk hakkındaymış. Bu ilk edebiyat ödevimdi. Yok hayır. Şuydu galiba. Göstereceğim. Neyse burada kompozisyonlarım falan var. Evet ilk ödevim buydu. Sıfatlar.
Burada bir fizik 10. sınıf. Burada bir Kur'an, sureler var. Sonra burada bir fizik var. Sonra büyük bir boşluk giriyor araya. Ondan sonra gene edebiyat. Ve çok güzeldi o zamanlar. Gerçekten çok güzel. Hem koronadan yeni çıkmışız. Çok güzeldi. Sonra şu da var. Arkadaşım böyle bir not bırakmış. Şu an arkadaşlar konuşmuyoruz. Yani çok güzel bir not ama burada da sureler falan var. Başka bir şey yok. Logaritma var. 12'de kullanıyordum bir ara. Yani yazı yazmak zorunluydu. Yani bu defteri bozdum. Sonra sayfa ekledim. Atatürk'ü 11. sınıfta yapıştırdım. Bunu 9'da yapıştırdım. Sonra bir tane daha defterim var. Bunu göstermiştim. Evet, ben bunu göstermiştim. Durun, şunu gösterecektim. Şu defter benim coğrafya defterimde. 10. sınıf. Sonra işte gaz yasaları var. Fonksiyonlar giriyor araya. Sonra diziler. Sonra bir ana türev. Sonra bir boşluk oluşuyor. Dur bakalım. Sonra işte gene fonksiyonlar. Ne bileyim. Öyle. Gökseler. Bunu 12'de yazmıştım. Sonra böyle bir tane daha defterim var. Hemen göstereceğim. Bir dakika. Bu defteri gördüğümde bu biyoloji olmalıydı demiştim. Ve 10. sınıfta bunu kullandım hep. 11'de de kullandım. 11'de hocamız yazdırıyordu bize zorla. Şöyle görme organı olayı. Bunları geceye kadar yazmıştım. Elim çok ağrımıştı. Of, lanet olsun. Bu hocanın imzası. 23. 16 mı yazıyor? 16 galiba. 16 Aralık 2023. Ve kalbi. Bu kalbi tam yapamamıştı hoca. 2-3 kere düzeltti bu kalbi. Sonra kalp falan var. Bunu çok beğenmişti, yapıştırdığıma çok iyi hatırlıyorum. Sonra fizik. Bunu tarih dersinde yapmışım. Sonra bu ne? Küme. Sonra bir şu göze bak. Allah aşkına şu göze bak.
Sırf hoca eksi vermesin diye yazmışım. Baksana. Baksanıza daha doğrusu. Evet, yaklaşık okulların açılmasına 2 veya 3 hafta gibi bir süre var. Ve ben şimdiden arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi özledim. Arkadaşlarım artık yok. Yani sadece birkaç kişi var. Bir iki kişi. Onun haricinde hiçbir arkadaşım yok. Görüşen veya konuşan kimse yok benimle. Biraz bunu ben istedim. Biraz da kimse benimle takılmıyor. O yüzden lise çok güzel bir zamanlardı ve bu zamanların hiçbir zaman geri gelmeyeceğini biliyordum. Sınıfın hep videosunu çektim. Ve hiç aralarında çok sevmediğim, nefret ettiğim insanlar var ama gene video çektim. Onları da videoya aldım. Çünkü onları da bir gün özleyecektim yani. Onları da biliyordum. Onlar da çok iyi insanlar. Umarım, yani şu anda pek görmüyorum onları ama umarım gelecekte çok iyi yerlerde olurlar. Çünkü lise arkadaşımın iyi bir yerde olmasını görmek beni çok mutlu edecek. Büyük ihtimalle bir sürü arkadaşım mezuna kaldı. Kütüphanede gene görüşeceğiz. Ama şu deftere yazdıklarımızda bu defteri doldurduğum zamanki o arkadaşlık geri gelmeyecek. Sadece bu çok üzücü ve buna çok üzülüyorum. Böyle başka diyeceğim hiçbir şey yok. Bu kadar. Yani lise güzel bir yer ve lise defterlerimi saklayacağım. Bu defteri atacağım. Biyoloji ve fiziği de atacağım. Ama edebiyatı atmayacağım. Ve şu kırmızı defterimi. Böyle.